Benimle sohbeti alkışladım.
Böyle bir kitabı vardı değil mi? Celal Hoca beni pek sevmez.
Neden abi?
Bilmem.
Hani böyle bir...
Bilmem, herhalde önceki hayatında. Yani şimdi hiçbir bir şeyimiz yok ama beni sevmediğini belli eden bir iki bir şey söyledi.
Aa.
Evet evet. Beni İlber Hoca İlber Hoca sever beni.
İlber Ortaylı seviyor. Buradan bir şey demek ister misin Celal Şen?
Celal Şengör mi? Bilimine bak. <laughs> Hani bize diyorlar ya, bize çoğunluk diyorlar ya, sen komedine bak. Bilimine bak, benimle uğraşma. Yok, ben Celal Bey galiba beni yani tanımıyordu. Böyle tatlı olmayan şeyler geçti aramızda. Çok üzüldüm doğrusu.
Aa.
Ha, evet evet.
Ben hiç bilmiyordum abi. Bilseydik.
Sonra barışırız inşallah yani. Bilmiyorum.
İnşallah biz de vesile oluruz abi.
Ya bir insan yani bir yandan da bu ne biçim bir anı ya.
Bak.
<laughs> Celal Şengör'le <laughs> yani halı sahada mı kavga ettik? Nerede ettik yani? Ya da berber sırasında mı? Nerede olabilir yani?
Ama bu linç mesela belki Celal Şengör'le ikinizin barışmanıza vesile olacak.
Bir araya gelmek. Tabii ama ben şeyde buluşmak isterim onunla. CERN'de. Parçacık var ya. <laughs> Onun çarpışmasında buluşmak. Özel bir sebeple buluşalım.
Olur özel neden?
Bu yok, kütüphanemi düzenliyordum da onu paylaştım. Ne kadar çok kitap okuyorum, hiç ağzımdan çıkmış bir şey değil. Ben yani gerçekten üzüntüyle söylüyorum. Çok geç başladım kitap okumaya. 15-16 yaşından sonra başladım. Çok da şey değilim yani. İyi bir kitap okuru olduğumu düşünmüyorum.
Oturtmak çok zor oluyor değil mi abi? Öyle bir tık geç olunca.
Ne yazık ki şimdi bir kampanya var. Çok kıymetli Selçuk Şirin Hoca'nın yani 1 milyon kitap diye bir kampanyası var. Arkadaşlar bu çok enteresan bir konu. Benim ilgimi çekti.